Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Siret-u Hatemin Nebiyyin çalışmaya devam ediyoruz. İki başlık inşallah çalışacağız. Ne diyor ilk başlıkta? Tasviru Cafer İbni Ebi Talib lil cahiliye ve ta'rifuhu bil İslam. Tasvir etmesi, Cafer bin Ebi Talib'in neyi? Lil cahiliyeyi tasvir etmesi ve İslam'ı tarif etmesi. Ve kâme, kalktı Cafer İbni Ebi Talib ve huve, ki o, bakın burası el cümletul mu'terida, yani ara cümle. İbn Ammi Resulillah, yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin amcası oğlu idi. Fekale lehu, ona dedi ki, yani Necaşi'ye, eyyuhel melik, ey hükümdar, evet, ey hükümdar dedi, ey kral yani. Kunna, biz idik, kavmen, bir kavim idik, ehle cahiliyetin, cahiliye ehli bir kavim idik. Ehle burada ne oldu? Bedel oldu. Kavimden bedel, ehle cahiliye. Ne'budul esname, ne yapıyorduk? Putlara tapıyorduk. Ve ne'ekulu el meytete. Bakın burası hep kânenin haberi devam ediyor. Ve leş yiyorduk. Meytene ölü eti yani. Ölü eti yerdik. Ve ne'etil fevahişe. Ve her türlü fuhşiyatı işlerdik. Ne eti getirirdik, yapardık, işlerdik. Ve nakta'ul erhame, sıla-i rahmi, yani akrabalık bağını koparırdık. Ve nesi'ul civar, komşuya kötülük ederdik. Nesi'u. Ve yekulul kaviyyu, burada fail kavidir. Güçlü yerdi minna, bizden, et-daife, zayıfı. Evet, güçlülerimiz zayıflarımızı yerdi. Tam bir ne düzeni? Kapitalizm düzeni. Fekunna, biz ala zalik, bu halde idik. Ta ki, bakın hatta ta ki ba'athallahu ileyna rasulen minna. Allah bizden Rasul ileyna, bize ne yaptı? Ba'ase gönderdi. Bize bizden bir Rasul gönderdi. Ne'arifu nesebehu. Burası neyin sıfatı oldu? Rasulün sıfatı oldu. Soyunu bildiğimiz ve sıdkahu, sıdkını, doğruluğunu bildiğimiz ve emanetehu, eminliğini ve afafehu, namusunu yani iffetini bildiğimiz bir Rasul gönderdi. Fede'ana, bizi davet etti, ilallahi, Allah'a, linuvahhidehu, onu birleyelim diye. Burada gizli bir en edatı var. Li en nuvahhidehu ve na'budehu, ve ona kulluk edelim diye, yani o bir Allah'a, ve nehla'a, ve ne yapalım? Bırakalım. Yani sıyrılalım. Nehla bırakmak, sıyrılmak. Ma kunna ne'budu.
Yani taptığımız şeylerden sıyrılalım, bırakalım. Biz nahnu ve abauna ve atalarımızın taptığı şeyler. Min dunihi, Allah'tan başka. Minel hicareti vel evthan. Taşlardan ve o putlardan o taptığımız şeyleri bırakalım diye bizi davet etti. Ve emerena, bize emretti. Na burada ne oldu? Mef'ulün bih oldu. Bi sıdkıl hadis. Doğru sözlü olmayı. Bi sıdkıl hadis. Ve edail emane. Emaneti eda etmeyi, yerine getirmeyi. Ve sılatir rahim. Sıla-i rahmi, akrabalığı emretti. Ve husnul civar. Komşuya iyi davranmayı emretti. Vel keffi anil meharim. Ve her türlü haram, değil mi? Haramlardan uzak durmayı. Ve dima ve kan dökmemeyi emretti. Ve nehana ve bizden nehyetti anil fevahiş, fuhşiyatı, çirkinlikleri. Neha, bakın an ile geliyor. Emerane ile gelmişti. Bi harfiyle gelmişti. Ve kavli zur. Kavli zur nedir? Yalan söylemek. Yalan söylemek. Yalan sözü nehyetti. Ve ekli malil yetim. Tabi bu kavli zur yalan şahitlik için de kullanılıyor. Malil yetim malı, yetim malı yemeği men etti. Ve kazfil muhsanat. Muhsanat ne? Namuslu kadınlar değil mi? Muhsanat. Ve kazfi onlara iftira atmak. Evet, iftira atmaktan nehyetti. Ve emerena en na'budallahe vahde. Ve bize neyi emretti? Tek Allah'a kulluk etmemizi emretti. Burada birinci mef'ulün bih, en na'bude ikinci mef'ulün bih. Bu Allah lafzı ise na'budenin mef'ulün bihi, değil mi? La nüşrike bihi şey'en ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamamızı emretti. Ve emerena bize emretti bis salati namazı ve zekatı ve zekatı emretti. Ve siyami ve orucu emretti. Feaddede aleyhi umurel İslam. Böylece bakın yine ara cümle değil mi? Böylece İslam'ın emirlerini ne yaptı? Ona saydı. Addede saydı. Necaşi'ye yani saydı. Fesaddaknahu biz de onu tasdik ettik ve amenna bihi ve ona iman ettik. Vettebe'nahu ona tabi olduk. Ala ma ca'e bihi minallah. Yani Allah'tan kendisiyle gelene, yani Allah'tan getirdiğine ne yaptık? Tabi olduk. Fe'abednallâhe vahdeh. Burada bu sefer nane oldu, fail oldu. Tek Allah'a kulluk ettik. Felem nüşrik bihi şey'en. Ona hiçbir şeyi ortak koşmadık. Ve harramna haram saydık. Ma harrama aleyna. Yani bize haram kıldığını haram saydık. Ve ahlelna ve helal saydık. Ma ahallelena.
Bize helal kıldığını ise ne yaptık? Helal saydık. Bakın burada harrame ala ile gelirken ehlele ne ile gelmiş? Lam ile gelmiş. Ehallele. Peki feada aleyna kavmuna. Bunun üzerine bakın fe neydi? Bunun üzerine ada düşmanlık etti aleyna bize karşı kavmuna kavmimiz. Feazzebuna bize ne yaptılar? Eziyet ettiler. Azzebuna. Burada vav fail, na ne oldu? Mef'ulün bih oldu. Ve fetenuna ve işkence ettiler. Bu azzebu ile fetenu aynı manada müradif kelimeler, eş anlamlı. An dinina, dinimizden dolayı işkence ettiler. Li yerudduna, bizi geri çevirmek için. İla ibadetil evsan, putlara geri çevirmek için. Putlara kulluğa değil mi? Putlara ibadete. Min ibadetillahi teala. Allahu Teala'ya ibadetten geri putlara ibadete çağırdı, geri çevirmek istediler. Ve en nestahille, tekrar helal saymamızı, ma kunna olduğumuz şeyleri, nestahillu minel habaiz. Yani o pis şeyleri daha önce nasıl helal sayıyorduysak tekrar helal saymamızı istediler. Yani tekrar ölü eti yememizi, tekrar o haramlara dalmamızı istediler. Felemma kaharuna. Ne zaman ki bizi zorladılar. Kaharu yani zorladılar. Bize ne yaptılar? Zulmettiler. Bakın zalemuna, bize zulmettiler. Ve tayyaku aleyna, ve bize darlık verdiler. Ve halu, girdiler. Beynena ve beyne dinina. Bizimle dinimiz arasına girdiler. Hale girmek, araya girmek. Girdiler. Haracna, çıktık, ila biladike, senin ülkene geldik yani. Vahternake, seni seçtik. Bakın burada na fail, ke mef'ulün bihtir. Ala men sivake. Yani başkalarını değil de seni seçtik. Sivake yani senin dışındakiler demek. Senin dışındaki kimselere rağmen seni seçtik. Ve ragibna, yani rağbet ettik, istedik. Fi civarike, yani senin himayeni istedik. Ve recevna, umduk, en la nuzleme indeke, yanında zulme uğramamayı ümid ettik. Bakın recevna, ümid ettik, umduk yani. Eyyuhel melik, ey kral dedi. Ve semi'an Necaşi külle zalik. Necaşi bütün bunları dinledi. Semi'a, işitti, dinledi. Fi hudu'in, sakince ve vekarin, ve vakarlı bir şekilde dinledi. Sümme kâle, sonra dedi ki, hel ma'ake, yanında var mı? Ma ca'e bihi, getirdiği sahibukum anillahi min şey. Yani arkadaşınızın Allah'tan getirdiği bir şey var mı yanında?
Kâle Cafer naam. Cafer dedi ki evet, yanımda o ayetlerden var dedi. Kâlen Necaşi, Necaşi dedi ki fekra'ehu aleyye, bana oku. Fekara'e Cafer, Cafer okudu. Sadran min sureti Meryem. Meryem suresinin sadrından yani başından okudu. Febeka en Necaşi, Necaşi ağladı. Hatta ihdallet, ihtallene ıslandı. İhtalle, ihdallu. Lihyetuhu sakalı ıslandı. Ve beka esakifetuhu. O rahipler de, esakife neydi? Rahipleri de ağladı. Hatta ihdallu, yine bakın ihdallu mesahifuhum. Mushafları yani kitapları da ıslandı. İhdallu. Evet, yani ıslanana kadar ağladılar. Diğer başlık Haybetu vefti Kureyş. Kureyş heyetinin başarısızlığı. Thumme kâlen Necaşi. Sonra Necaşi dedi ki inne hâzâ bu vellezî câe bihi İsa ve İsa'nın getirdiği şey yahrucu min mişkatin vahide. Aynı kaynaktan, bakın mişkat yani aynı kandilden çıkmaktadır. Aynı kaynaktan çıkan bir ışıktır. Thumme sonra ekbele ala Rasuley Kureyş. Kureyş'in iki elçisine, Rasuley, bakın iki elçi, iki elçisine yöneldi. Fekale dedi ki entalika, gidin. Fela, hayır, vallahi la usellimuhum. Sizi, onları ne yapmayacağım? İleykum, size teslim etmeyeceğim dedi. Ve gada Amr ibn el-As alen Necaşi minel gad. Gada yani ne yapmak? Sabah geri gelmek. Yani sabah çıktı Amr ibn alen Necaşi, Necaşi'nin huzuruna minel gad. Yani bu gada minel gad ikisi beraber ertesi gün sabah yani. Ve kâle lehu dedi ki ona Amr bin As, eyyuhel melik, ey kral dedi. İnnehum leyekulûne, onlar gerçekten diyorlar ki fi İsa ibn Meryem, Meryem oğlu İsa hakkında kavlen azimen, büyük bir söz söylüyorlar. Feakbelel melik, melik yöneldi alel müslimine, Müslümanlara. Fekale dedi ki mâzâ tekulûne fi İsa ibn Meryem, Meryem oğlu İsa hakkında ne dersiniz diye sordu. Kâle Cafer ibn Ebi Talib dedi ki nekûlu fihi, onun hakkında deriz. Ma câe bihi nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellemin dediğini deriz. Huve o yani İsa ibn Meryem Abdullah ve Resulü, Allah'ın kulu ve Resulüdür. Ve ruhuhu ruhudur ve kelimetu kelimesidir. Elkâhı attığı ila Meryem'e, Meryem'e attığı kelimesidir. El azra, erkek eli değmemiş. Bakın azra, Betül azra filan deniyor. El azra erkek eli değmemiş. El betul ve erkeğe isteği olmayan, yani iffetini koruyan manasında. Evet, o Meryem'e attığı kelimesidir.
Fedarabe vurdu en Necaşi, Necaşi biyedihi elini ilel arz yere vurdu. Fe ehaze minha uden ve yerden aldı, uden bir çöp aldı. Thumme sonra kâle dedi ki vallahi ma zade ziyade yoktur. İsa ibn Meryem ala ma kulte miktara hadel ud. Yani İsa ibn Meryem, Meryem oğlu İsa hakkında senin şu söylediğinle bu çöp arası, yani hakikat arasında bu çöp kadar fark yoktur. Yani senin söylediğinle İsa bin Meryem, Meryem oğlu İsa arasında bu çöp kadar fark yoktur. Ve radde el müslimin, Müslümanları redden kerimen, güzel bir şekilde çevirdi. Ve emmenehum ve onlara güvence verdi. Onları güven içinde kıldı. Ve haraca o ikisi ise yani Kureyş'in elçileri ise çıktılar min indihi onun huzurundan makbuhayni yani suçlu ve mahcup olarak çıktılar. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.